Evet arkadaşlar, oyun koleksiyonu videomuzla birlikteyiz. Uzun süre sonra oyun koleksiyonu videosu atıyorum. Facebook'tan 100 dolara rastgele oyun kutusu aldım. Şöyle bir kutuda geldi. Peanut Butter Sandwich kutusunda. İçinde ne var bilmiyorum. Ödediğim fiyat burada. Kar mı ettim, zarar mı ettim? Burada toplanacak hepsi. Bakalım neler var. İlk başta hediye PlayStation Eye geldi. Bende Move da yoktu. Şimdi Move almak zorundayım. Güzel oldu bu. İlk oyun Final Fantasy 13 2. Hem de Collector's Edition. Bayağı büyük böyle. Bunu da içinden çıkarıyorsun kutudan sonra. Böyle artı var. Şöyle önü böyle, arkası böyle. Açtığım zaman kitapçığı, bir tane CD, burada bir kitapçık, burada bir tracklist, artworkleri ve diğer CD'leri burada. Çok güzel bir ürün bence. Koleksiyonu iyi oldu koleksiyon için. Evet, böyle daha iyi. Hemen kaldıralım. Ne oyunlar var bilmiyorum. Bir tane çekeyim. NBA Street Home Court 20 dolar yazıyor ama 20 dolar olduğunu düşünmüyorum. Yine kitapçıklı full. Eski bir PlayStation title'ı. Buradaki Spider-Man 3 fontundan 2009 öncesi mi sonrası mı olduğunu anlayabilirsiniz oyunların. Burada water damage var burada. Bunun artı gitmiş cover'ı ama MLB 2009 The Show. MLB oyunlarını PlayStation 2'de oynardım, severdim. Hiç 3'te oynamadım, denerim. DualShock 3 destekli. Galiba bir oyun fazla var ama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, bir tane oyun fazla koymuş arkadaşlar. Lightning Returns Final Fantasy 13. Bir Final Fantasy 13 oyunu daha. Yine kitapçığı, şeyi, her şeyi burada. Ve bir tane daha Final Fantasy bu sefer. Final Fantasy 10 12 HD Remastered Limited Edition. Onu da şöyle çıkaralım. Şöyle CD'si ve Official Art Book'u burada. Ben çok Final Fantasy sevmem ama koleksiyon için çok güzel ürünler bence. Ama bu kutu biraz dağılmış tabii, yılların şeyi ama güzel, tatlı duruyor.
Bir tane daha çektim. Bu ne bilmiyorum. Tales of Symphonia Chronicles bir Namco oyunu, bir anime oyunu. Ben animeden çok anlamam. Bu sefer kitapçığı yok. 20 dolar yazıyor üstünde, bence değil. Bunu da şöyle koyalım. Final Fantasy'leri şuraya koyalım. Çok Final Fantasy oyunu çıkıyor. Ve Devil May Cry 4. Çok severim Devil May Cry serisini. Dördüncü oyunu hiç oynamadım. Yine kitapçığı, her şeyi yerinde. Yine eski bir title. Buradan anlaşılabildiği gibi. Güzel. Bunu sevdim. Bu ne bilmiyorum. Tales of Xillia 2 diyor. Bunun da kitapçığı yok. Bu da bir anime oyunu. Anlamam bunlardan. Arkası falan değişik ama bu güzel bir oyuna benziyor. Madden 25. Anlamam Amerikan futbolundan. Direkt attık. White Knight Chronicles 2. Bonus Game includes the full remastered White Knight Chronicles. Aynen, ilk oyunu da remaster olarak veriyormuş içinden. Şöyle kod gözüküyor. Kod muhtemelen kullanılmıştır ama böyle her şeyi burada. Valkyrie Chronicles. Bu da yine bir anime oyunu. Anime sevmem ki. Ama Final Fantasy'ler iyi. Güzel alışveriş bence. Ve o kimse sevmez ama ilk oynadığım Resident Evil çok severim. Yine kitapçıklı. Yine eski bir Spider-Man 3 boyutlu title. Final Fantasy 13 ve böyle rengi mengi değişiyor. Güzel bir kutu. Bunun da yine kitapçığı içinde. Bir sonrakine geçelim. XCOM Enemy Unknown ünlü oyundur. Yine kitapçıkları, her şey içinde. Koleksiyona güzel olur. XCOM oyunu iyidir koleksiyonda. Şimdi şunları ayırırsam şöyle. Disgaea D2 A Brighter Darkness yine bir JRPG. Yine kitapçığı içinde, belli ağırlığında.
Zone of the Enders HD Collection Konami oyunu ve Metal Gear Rising Revenge'in demosu varmış CD'nin içinde. Şöyle. Bilmiyorum bu oyunun ne olduğunu. O çok severim. Max Payne 3 yeri ayrıdır. Keşke serverları kapanmamış olsa da platin kassak. Yine bir Namco oyunu, JRPG Tales of Graces. Şöyle. Ve God of War Ascension. Muhtemelen Türkçe dublaj yok içinde. Online'ı falan varmış ama online patch diyor. Hiç oynamadım Ascension'ı. Oynayacağız bu sayede. Ve evet. Bu çok iyi. Beyond Two Souls Steelbook'muş hem de. Şöyle. Önde Ellen Page mi dersiniz artık, Elliot Page mi dersiniz? Kutuda Ellen Page yazıyor. O zamanlar Ellen Page'ti. Şöyle. Onun Steelbook versiyonu ve sonda Mass Effect Trilogy. Şöyle göstereyim. Şöyle açılıyor. Kitapçığı burada. Gayet güzel. Koleksiyon için gayet güzel bir ürün bence. Bunu da böyle koyalım. Toplamda 21 oyun oldu. 100 dolar para ödedik. Karım zararım burada. Toplam değeri yani aşağıda yazıyordur. Ve sayalım. Yani beğendiğim oyunlar 1, 2, 3, 4, 5. Ben bunların sahibi olmaktan çok memnunum. Bunlar iyi. Koleksiyona gider. Final Fantasy'lerden de memnunum. Koleksiyon olarak iyi ürünler bence. Türkiye'de çok pahalıydı. 3 tane spor oyunu var. Hiç fena değil. Bu NBA Court'u denerim hatta. FIFA Street hep oynuyorduk. Bakalım NBA Court nasılmış. Ve bu kadar da ne olduğunu bilmediğim anime oyunu var. Bunları belki satarım. Çok pahalılarsa. Pahalı değillerse dururlar. Zarar gelmez. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Capture kart alacağım. Platin videolarına döneceğim. Yavaş yavaş toparlıyoruz.
Bay Oroso, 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 Bay Oroso.